Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarda tamamen yanmış, bozulmuş bir adaptör vardı. Tamirini gerçekleştirmiştik. Fakat ben bu adaptörü kullanmayı düşünmüyorum. Bu adaptörle sizler için eğitici videolar çekmeyi düşünüyorum. Şu anda da bu o videolardan bir tanesi. Videoyu izlemeye devam ederseniz bu adaptörün akımını yükseltmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle şöyle seri lamba devremiz üzerinden adaptörün çıkış voltajına baktığımız zaman beş nokta kırk dört volt. Bu adaptörün üzerinde yazdığı değer bir amperlik bir değer arkadaşlar. Hemen onu da gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi adaptörümüz bir amperlik bir adaptör. Adaptörümüzün içerisini açtığımız zaman bir amperlik köprü diyotlar ve bir buçuk amperlik bir anahtarlama e, transistörü var. Çıkış tarafında ise iki amperlik bir Schottky diyot mevcut. Normal şartlarda bir amperlik köprü diyotlar ve bir buçuk amperlik anahtarlama elemanı ile ve iki amperlik Schottky diyot ile çıkıştan bir amperin üstünde bir akım almamız gerekiyor. Fakat burada görmüş olduğunuz S M P S trafonun boyutunun küçüklüğünden dolayı çıkış akımı bu kadar e, yüksek olamıyor arkadaşlar. Yani bir amperlik köprü diyotun kullanılıp yine aynı transistörün kullanıldığı birçok üç dört amperlik e, devre gördüm ben. Daha öncelerden de e, adaptör akımını yükseltme adlı bir video çektik. Buradaki Schottky diyotları, kondansatörü, e, anahtarlama transistörünü, Schottky diyotu, çıkış kondansatörünü, bütün malzemelerin hepsini yükselttik ve e, çıkış akımını herhangi bir şekilde yükseltememiştik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi şurada görmüş olduğunuz minicik S M P S trafoyu şu elimde görmüş olduğunuz daha büyük bir S M P S trafo ile değiştireceğiz ve çıkış akımına tekrar bir daha bakacağız. Ben şu S M P S trafoyu buradan sökeyim. Daha sonra tekrardan bakalım. Görmüş olduğunuz gibi S M P S trafoyu yerinden çıkarttık. Şu şekilde yerine takacağımız S M P S trafo arasındaki fark arkadaşlar iki üç katı daha büyük. Şöyle de arka tarafı, şu iki ayak birbiriyle şöntlü, bu iki ayak birbiriyle şöntlü. Bu taraflarda ana sargımız ve yardımcı sargımız. Bunları yine arkadaşlar ölçerek buluyoruz. Hemen bakın ölçü aletimin ekranını yatırdım kadraja sığsın diye. Şimdi, e, S M P S trafoların bacaklarını ölçelim arkadaşlar. Şu iki bacak ölçtüğümüz zaman sıfır nokta dokuz ohm, yani bir ohm falan değil. Bu iki bacağı da ölçüyorum. Yine söktüğümüz S M P S'ten sıfır nokta dört ohm, sıfır nokta dört ohm gördüğünüz gibi. Bunlar yardımcı sargılar arkadaşlar. Direnç değerleri çok düşük olur. Ana sargılar ise ölçtüğümüz zaman bakın beş nokta iki ohm. Hemen bu tarafta ölçüyorum.
beş nokta iki ohm. Omajları aynı neredeyse birebir. Şimdi sarım sayılarından ve kalınlıklarından dolayı çıkış voltajı da değişebilir. Bu yüzden hemen burada bulunan çıkış kondansatörümüzü, e, kaç voltlukmuş? yirmi beş voltlukmuş. Değiştirmeye gerek yok o zaman. E, kalabilir. Tabi yine bu trafoyu da buraya montaj edemeyeceğimiz için, ayakları çok büyük geleceği için şu şekilde kablolarını ayarladım. Görmüş olduğunuz gibi kablolarla uzatacağız. Dışarıda montajlayacağız ve enerji vereceğiz. Çalışacak mı, çalışmayacak mı, patlayacak mı, çok yüksek voltaj mı verecek, akım mı yükselecek, ben de bilmiyorum. Birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Ben şimdi kabloları, e, S M P S trafoya lehimleyip buraya birleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde, e, kabloları birleştirdik. Şu turuncu olan yardımcı sargımızın çıkışı, şurada yine ana sargımız var. Arka tarafta ise, e, sekonder katımız trafomuzun artı ve eksileri de zaten sökmeden önce üzerine yazmıştım. E, bu ikisi kısa devreli bir şekilde artı hattında, bu ikisi de eksi hattında bağlıydı. Bunu söktüğüm yerde karıştırmamak için yazdık. Şimdi trafomu, e, şunun üzerine bacaklarını lehimleyelim. Çıkış voltajını, çıkış akımını bir kontrol edelim. Bakalım ne işe yarıyor veya bir işe yarayacak mı, çalışacak mı bir görelim. Adaptörümüzü, e, seri lamba devremize bağladık. Şu şekilde proplarımız bağlı arkadaşlar. Adaptörümüzün çıkışında. Sigortamı kaldırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani herhangi bir enerji çıkışı yok. Bunun nedeni bizim büyük ihtimalle, e, yardımcı sargıdaki direncimiz. Bundaki direnç birazcık fazla olduğu için bizim anahtarlama transistörümüz anahtarlamasını yapamıyor. Sigortamızı kapatalım. Anahtarlama transistörümüz anahtarlama yapmadığı için çıkış voltajımız oluşmuyor arkadaşlar. Yani bu S M P S sağlam bir S M P S, arızalı değil. Fakat gördüğünüz gibi, e, farklı bir S M P S'i buna taktığınız zaman çalışmıyor. Çünkü bunun üzerindeki anahtarlama tüm dirençleriyle, tüm, e, S M P S'in sargısıyla hesaplanmış bir şey. Rastgele bir şey takarak buradaki, e, S M P S'i değiştiremezsiniz. Bunu öğrenmiş olduk birlikte. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.